Edinilen bilgilere göre olay saat on iki sıralarında Küçük Sanayi Sitesi Ağaç İşleri Bölümü yirmi beşinci Sokak üzerinde faaliyette bulunan bir mobilya firmasında meydana geldi. Fabrikada çalışan işçilerden elli dört yaşındaki Osman Sabitoğlu çalıştığı sırada kafasına sunta tabakası düştü. Sunta tabakasının düşmesi sonucu işçi ağır yaralandı. Olayı gören diğer işçiler mesai arkadaşlarının yardımına koştu. Daha sonra haber verilmesi üzerine olay yerine gelen yüz on iki acil servis ekibinin ilk müdahalesinin ardından yaralı işçi ambulansla İnegöl Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Acil serviste yapılan müdahalenin ardından ağır yaralı işçi ameliyata alındı. Olayla alakalı tahkikat sürüyor.